Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma tiken battı, gül sandım.
Başrollerinde Binnur Kaya, Tülin Özen ve Burak Sevinç gibi başarılı oyuncuların yer aldığı Kırmızı Oda'da heyecan hız kesmeden devam ediyor. Kırmızı Oda dizisi alışılageldik senaryoların dışında bir iki bölüm süren ve sürekli yeni hikayelerin konu alındığı bir senaryoya sahip. Diziye sürekli yeni hikayeler ve oyuncular dahil oluyor. Bu sayede dizi alışılagelmiş sıradan dizilerin çok dışına çıktığından izleyicilerin de oldukça fazla ilgisini çekiyor. Heyecanın, gerilimin, gözyaşının ve mutluluğun yoğun olarak yaşandığı dizide son günlerde bir karakter oldukça dikkat çekiyor. Kırmızı Oda'da oyunculuk performansıyla dikkat çeken Delikanlı Sadi karakteri izleyenler tarafından en fazla takip edilen karakter haline geldi. Kırmızı Oda dizisine "Ölüyorum doktor hanım, beni kurtar" diyerek oldukça etkileyici bir giriş yapan Delikanlı Sadi karakterini ünlü oyuncu Erkan Petekkaya canlandırıyor. Başarılı oyuncu Petekkaya'nın hayat verdiği Delikanlı Sadi, şivesi, merhameti, türküleri, nezaketi, insanlığıyla yediden yetmişe herkesi kendine hayran bırakıyor. Kırmızı Oda'ya bir başka hava katan Delikanlı Sadi kısa sürede bir fenomen haline geldi. Usta oyuncu Erkan Petekkaya'nın zirve yapan oyunculuk performansı da bunda etkili oldu tabii. Delikanlı Sadi geçmişte yaşadığı sorunlardan dolayı günlük hayatında sorunlar yaşıyor. Küçükken yaşadığı travmalar, aile içi sorunlar ve yalnız başına büyümesinden dolayı ruhsal rahatsızlıklar yaşamaktadır. Dışarıdan bakıldığı zaman sert, acımasız ve kötü biri görünen Delikanlı Sadi aslında içinde fırtınalar kopan çocukluğunu yaşayamamış birisi. Ekran başındakilerin izlemeye doyamadığı Delikanlı Sadi karakteri aslında Kırmızı Oda'da beş bölüm ekranlara gelip sonrasında ayrılacaktı. Yani Erkan Petekkaya'nın beş bölümlük bir anlaşması vardı. Ancak oyuncunun üstün performansı ve seyircinin Delikanlı Sadi'yi çok sevmesi sonrası bu süre uzatıldı. Bu uzatma Kırmızı Oda izleyicilerini oldukça memnun etti. Peki Delikanlı Sadi'nin gerçekteki hayat hikayesi nedir? Gülseren Buğdaycıoğlu'nun Madalyonun İçi kitabında geçiyor. Ama Sadi kitaptaki panik hikayesindeki Yaşar Bey değil. Onun başka bir hikaye olduğunu da belirtelim. Sadi'nin hikayesi Çöp Apartmanı'nda üçüncü bölümde geçiyor. Sadi'nin hikayesine kitaptaki adıyla devam edelim. Hüseyin. Hüseyin naif, enerjik, komik bir adam. Yani seansa gelen diğer insanlardaki depresif halden ziyade çok daha enerjik biri. Delikanlı Hüseyin'in en büyük sıkıntısı panik ataktır. Üç tane kızı var ve Hüseyin de çocuklarına çok düşkün. Kendisi sokaklardan gelmiş, eğitim seviyesi düşük ve doğal halde eğlenceli bir yapıya sahip. İlk seansına yalnız başına sokağa çıkamayacak kadar kötü bir panik atak geçirirken bir arkadaşı getiriyor Hüseyin'i. Hüseyin çok kötü bir babanın evinde büyümüş. Bu yüzden de evi terk etmiş. Sokaklarda da başı beladan bir türlü kurtulmamış. Çocukluğunda babası sürekli annesine şiddet gösteriyor Ve hatta babası çocuklarının gözü önünde annesini öldürüyor. Rahatsızlığı da bundan sonra başlıyor. Hüseyin kadınlara karşı kibar ve naiftir. Ama mafyatik dünyaya giriyor ve şiddeti hayatından uzak tutamıyor. Çocukluğunda sokaklarda yaşarken gece ışığı yanan evlere taş attığını söylüyor. Kendi annesizliğini, sıcak bir ev özlemini ve sokaklarda yaşamanın intikamını böyle alırmış kendince. İşte kitaptaki delikanlı Hüseyin böyle. Delikanlı Sadi karakteriyle ekranlara dönen Erkan Petekkaya yine T V sekizde yayınlanan başka bir iddialı diziyle karşımıza çıktı. Başarılı oyuncu Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol'un başrollerinde olduğu ve T V sekizde yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Delikanlı Sadi karakteriyle konuk oyuncu olarak yer aldı. Dizide Cengiz Mehdi'den intikam almak ister. Mehdi'nin en zayıf noktası olan Zeynep'i bulur. Zeynep'in yaşadığı eve silahlı saldırı düzenleyip suçu Mehdi'nin üzerine yıkar. Ailenin güvenliğinden kaygılanan Ali Rıza, tersanede beraber çalıştığı ve çok güvendiği delikanlı Sadi'yi yardımına çağırır. Delikanlı Sadi, Cengiz'i durdurmak için mücadele edecektir. Kırmızı Oda'da Sadi ölecek mi soruları fazlasıyla merak ediliyor. Kitaba göre cevap verecek olursak hayır, Delikanlı Sadi'nin hikayesi hemen şimdi bitmiyor. Erkan Petekkaya'nın Şafak Vakti adlı yapımla anlaşma imzaladığı konuşuluyor. Bu anlaşma sonrası dizi izleyicileri Delikanlı Sadi diziden ayrılıyor mu diye merak içerisine girdi. Erkan Petekkaya on beş Temmuz darbe girişimini anlatan Şafak Vakti adlı yapımla anlaştı. Ancak Kırmızı Oda'daki rolüne de devam edecek. Delikanlı Sadi'nin hikayesi bitene kadar da dizide yer almaya devam edecek ve sahneler de uzatılabildiği kadar uzatılacak. Peki Delikanlı Sadi'ye hayat veren Erkan Petekkaya kimdir? on iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Elazığ'da dünyaya gözlerini açan ünlü oyuncu aslen Diyarbakırlıdır. bin dokuz yüz doksan üç yılından beri devlet tiyatrolarında oyunculuk yapan Erkan Petekkaya yirmi sekiz yıldır oyunculuk yapıyor. Tecrübeli oyuncu bin dokuz yüz doksan dört yılında kameralarla tanışıp televizyon oyunculuğuna başladı ve o gündür ekranlarda karşımızda görüyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İstediğiniz dizi analizi varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.